Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu Barbie setini ve bu Chelsea bebeği tanıtacağım. Öncelikle fiyatlarına bakalım. Barbie setimiz otuz beş lira. Chelsea bebeğimiz de yirmi lira. Önce Chelsea'yı açalım. Biliyorsunuz okulların açılmasına az kaldı. Leyla da birinci sınıfa başlayacak. Sınıf arkadaşlarına ihtiyacı var. Bu yüzden böyle bir Chelsea bebek aldık. Henüz bu Chelsea bebek için bir isim düşünmedik. Eğer yorumlara isim önerilerinde bulunursanız çok sevinirim. Kutunun arkası bu şekilde. Sadece yazılar var. Hadi artık açalım. Çok kolay çıktı. Şimdi de lastikleri kesmemiz lazım. İşte arkadaşlar kutudan çıkardık. Saçları diğerlerine göre çok uzun ve aşırı yumuşak. Bu saçlarla bayağı güzel modeller yapılabilir. Genelde Barbie'lerin gözü mavi oluyor. Nadiren kahverengi ya da siyah oluyor. Bu da kahverengi gözlü bir bebek. Kıyafetine geçecek olursak şortu çıkabiliyor. Böyle güzel bir maya olmuş oluyor. Bu arada şu üstündeki çıkmıyor. Ayaklarında da yazlık bir sandalet var. Kimi Chelsea'ların kolu böyle kırık oluyor. Ama bununkiler düz. Ten rengi de bayağı farklı. Bu bebeği görür görmez aklıma direkt Zehra geldi. Sizce de çok benzemiyor mu? Benzetmekte haklıymışım. Gerçekten çok benziyor. Sadece bunun gözleri çok büyük. Kızımızı bir köşeye koyalım ve diğer setimizi açalım. Bu hamak setiyle beraber şu barbekü seti kullanılıyormuş. Bizde bu set yok. Alır mıyız bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar neden sürekli açılım yaptığımı merak ediyorsanız biliyorsunuz ki Barbie Ailesi adında bir seri çekiyorum. O seride de tatile gitmelerini, işte bahçelerinde hamak olmasını falan istiyorum. Aldıkça da açılımlarını sizlerle paylaşıyorum. Hadi artık açalım. Diğer sette arkadaki kağıdı yırtmıştım ama bunda yırtılmasını istemiyorum. Bu yüzden biraz özenli çıkartacağım. Şu şekilde kenarlarını kestim. Bu arada arkadaşlar şu seti açtığım videoda sizlere kremi göstermeyi unutmuşum. Şimdi fark ettim. Bu şekilde bir güneş kremi. Kusura bakmayın, ara sıra böyle unutkanlıklarım olabiliyor.
Hamak için böyle parçalar çıktı. Bunları birleştirmemiz lazım. Kutunun arkasında veya içinde nasıl takılacağı hakkında bir katalog yoktu. Ben resimden baktığım kadarıyla, e, birleştirmeye çalışacağım. İşte bu şekilde. Şimdi de şu kısımları şuralara geçireceğim. Hamak tahmin ettiğimden daha da büyük. Çok tatlı. Bu şekilde sallayabiliyoruz. Aynı gerçek hamaklar gibi. Böyle bir şey var ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Burada buzlar var. Dönebiliyor. Sanırım limonataların soğuk kalması için yapılmış. Burada Barbie'nin logosu var. Bu deliklere de limonataları falan takabiliriz. Bu şekilde sarı bir sürahimiz var. Sanki içinde limonata varmış gibi görünüyor. Bir tane de içinde limonata olan bu bardağımız var. Bardağın altında çiçek desenleri var. Ayrıca üstünde buzlar ve kenarında da böyle bir limon var. Ve sıra geldi bu kediciye. Sette en sevdiğim parça bu oldu. Çok tatlı. Kedileri gerçekten çok seviyorum. Çok sevimli bir gülümsemesi var. Diğer set ile birleştirdim. Gördüğünüz gibi İdil elinde limonatasıyla keyif yapıyor. Yeni Chelsea bebeğimiz ise yerde oturmuş köpeğiyle oynuyor. Kedicik de benimle beraber. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşça kalın.